Üf.
Looking for that final pass and for that chance to level the game. Gives it a go.
Ay! Maradona, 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 Maradona.
Caner bunu da atamasan kaç siktir git.
Kaleci geliyor.
İşte bu. Senin amına koyarım orospu.
Siktir git. Geri dönebilirdin. Şoya.
Şen.
Çok güzel lan.
Kaiser.
Çok güzel lan. Çok güzel.
Şov var ya.
Bu pası var ya.
Yok şov değil.
Bir daha.
Şov.
Bitirdi. Yazdı.
Normu koymuş ha. Ay!
Allah. Allah.
Gördün mü pas? Yapıştır şunlara.
Allah.
İşte bu.
Helal lan be, erkek be.
Şov var ya.